Sıra sonuna geldik. Her bir trabzana bir tane ikili trabzan ördük. Bakın son trabzanımıza da battık ve bir, iki, üçüncü zincirin ortasına batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve bu noktada yine bir, iki, üç zincir çekerek bir üst sıraya başlıyoruz. İlk trabzana trabzan batarak örüyoruz. Bu noktada, e, toplamda otuz dört tane trabzan öreceğim bu şekilde. Birlikte örelim. iki, dört, beş, altı, birer tane batıyorum bu arada. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Bu noktada bakın otuz dört tane trabzan ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Düzlemekte fayda var. Elimle örerken bozuyorum. Şimdi bu noktada mantık şu. Şimdi sekiz tane çift batacağımız nokta oluşturacağız. E, sayı vermek için otuz dört tane dedim. Bakın buradaki ilk üçlüye kadar. Bakın şu, e, bu noktalar tek. Buradaki ilk üçlüye kadar geldik. otuz dört tane ördük. Şimdi otuz dört taneden sonra bir tane çift batacağım. Bakın aynı noktaya iki tane ikili trabzan öreceğim. Bir, aynı noktaya iki. Bu noktadan sonra on bir tane tek yapacağım. Bakın çift battık otuz dört taneden sonra bir çift. on bir tane tek yapacağım. on bir tane batıyorum şimdi ikili trabzan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bakın. Çift battığımız nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane tek battıktan sonra on ikinci noktaya çift batıyoruz. Yani on bir tek bir çift yapmış oluyoruz. Şimdi bu şekilde çiftlerimiz toplamda sekiz tane olacak. Bakın otuz dört tane ördük, geldik çift battık. Bir çift on bir tek, bir çift on bir tek. Toplamda sekiz tane çift battığımız nokta olacak. Bu şekilde dönüşü sağlayacağız. Diğer köşede de aynı işlemi yapacağız. Sonrasında sekiz çift battığımız nokta burada olacak. sekiz çift battığımız diğer karşı tarafta olacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Yeni başlayanlar için akılda soru kalmasın. Şunu da söylemek istiyorum. Başlangıçta otuz dört tane ördük, bir çift battık, on bir tek bir çift yaptık. Burada sekiz tane çife tamamladıktan sonra diğer kısmı e, tek batarak devam ediyoruz. Tek batacağız. Karşıda da sekiz tane çift, çift battığımız nokta olacak. Diğer taraflar tek olarak devam edecek. Bu şekilde sırayı tamamlamış olacağız. Evet, bu oval kısımda da son çiftimi battım. Aralarda on bir tek var. Ee, ve bakın son çiftimi battım. Buradaki e, üçlü kısma geliyor zaten. Şöyle göz kararı söylemek gerekirse üçlünün olduğu noktaya son çiftimizde denk geliyor. Aralarda on bir tek var ve sekiz tane çift e, battığımız nokta var. Şimdi son e, çifi de battıktan sonra teklerimizi örerek devam ettik. Son tekimize batıyoruz. Trabzanın tepe boşluğuna trabzan battık. bir, iki, üçüncü zincirin orta noktasına batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. bir, iki, üç zincir çektik, doladık. İlk trabzanın tepe boşluğuna trabzan örerek başlıyoruz bir üst sıraya. Şimdi bu noktada tekleri tek batacağız. Çiftlerin olduğu noktalara çift batacağız. Şimdi hepsine tek batarak devam ediyorum. Ta ki çife kadar. otuz dört tane tekle başlamıştık. Hatırlayalım bir alt sırada. Aslında bu noktadan sonra klasik e, trabzan artırması. Çifi gördüğümüz zaman çift batarak artırma yaparız biliyorsunuz. E, bilmeyenler için de söylemiş olalım. Klasik artırma. Çiftin üzerine çift gelir. Kalan diğer kısımlar tek olur. Şimdi e, bu şekilde bakın. Teklere devam ediyorum örmeye.
Çifi gördüğüm zaman çift batacağım. Diğer sekiz noktada da aynı işlemi uygulayacağım. Çiftlerin üstüne çift batacağız. Zaten sekiz nokta var iki tarafta da. sekiz sekiz on altı tane çift olan nokta var. Şöyle bakıyorum. Bakın ilk çiftimizin olduğu nokta. Tek batarak devam ediyorum. Bakın çiftin olduğu noktaya geldim. İlkini tek battım. Ve bakın çiftin olduğu kısma, bu noktaya iki kere batıyoruz. Tekrar aynı noktaya. Bu şekilde her bir çife e, çift batarak devam edeceğiz. Arada e, on bir tek olacak. E, on bir tek bir çift, on bir tek bir çift. Bu arada e, ipim bitti. Üçüncü e, yumağa geçeceğim. E, makrome ipimin üçüncü yumağına geçeceğim. E, makrome ip de iki yüz elli gram biliyorsunuz. Şöyle metre e, sayısını hemen sizinle paylaşayım yeri gelmişken. iki yüz elli metre iki yüz elli gram bir e, yumakta. Şimdi e, bu şekilde çife çift batacağız. Aralarda on bir tekte on iki tek olacak. on iki tek, on iki tek bir çift, on iki tek bir çift olacak. Ve e, bu oval tek kısımda sekiz tane çift battığımız nokta var. Bu noktaların üzerine çift batacağız ve on bir olan noktada on iki olacak. Diğer kısımlarda tek olacak. E, uyguladığımız bu noktayı diğer tarafta da uygulayıp sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. bir, iki, üçüncü zincirin ortasına batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bakın bu noktada bir kaydırma daha yapacağız. İlk trabzanın tepe boşluğuna battık, ilmek çıkardık, diğer ilmeğimizden kaydırdık. Bu noktada bir tane zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya ilk trabzanın tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıp sık iğne yapıyoruz. Bu birinci sık iğne. Bir sonraki boşluğa ikinci sık iğne, bir sonraki boşluğa üç, bir sonraki boşluğa dördüncü sık iğne, bir sonraki boşluğa beşinci sık iğne ve altıncı sık iğne bir sonraki boşluğa. Her bir boşluğa bir tane sık iğne batarak toplamda altı tane bu şekilde sık iğne yaptık. Şimdi zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Toplamda on beş tane zincir çektik. Ve buradan bakın altıncı sık iğneyi battığımız noktadan sonraki gelen boşluktan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört boşluk atlayıp beşinci boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarıp sık iğne yapıyoruz. Bu zinciri bu şekilde buraya tutturuyoruz. Ve battığımız ilk sık iğneyi de sayıyoruz. Zinciri tutturduğumuz sık iğneyi de sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne, on beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane sık iğne ve bir, iki, üç, dört tane boşluk atlayıp beşinciye batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Ve bununla beraber iki, üç, dört, iki, dört, beş ve altı. Tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir. Bakın alttan bir, iki, üç, dört boşluk bırakıp beşinciye batıyoruz. Direkt sık iğne ile zincirimizi tutturup bu ilk sık iğneyi de sayarak toplamda altı tane sık iğne yapıp on beş zincir çekip iki, dört, beş, altı, on beş zincir çekip tekrar altı sık iğne. Aşağıda da bu ara kısımda da dört tane dört tane sık iğne atlamış oluyoruz. Bakın bu şekilde diğer, e, şimdi burası düz kısmı, şöyle göstereyim. Bakın başladığımız düz kenar kısmı görüyorsunuz. Bu ovalde de sayılar aynı. Hiçbir şekilde değişmiyor. Bu tarif ettiğim gibi. Şimdi, e, paspasımızın tamamını, tamamını bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Son kısımda da on beş zincir batıp ilk battığımız sık iğneyi tutturarak sıramızı tamamlayacağız ve bir üst sıraya birlikte başlayacağız. Sıramızın sonuna geldik. on beş tane zinciri çektim altı tane sık iğneden sonra. Aşağıda bakın bir, iki, üç, dört tane boşluk kaldı. Burada da ilk başladığımız sık iğne var. Ee, birleştirme noktamız ve ilk zincirimiz ve sık iğnemiz. Bu ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bakın burayı bitişi bu şekilde bağladık. Şimdi bir sonraki ilmeğe batıyorum. E, boşluğa batıyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Tekrar bakın üçüncü noktaya batıyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir zincir çekip tekrar aynı noktaya batıyorum.
İlmek çıkarıp sık iğne yapıyorum. Yani buradaki bir, iki, üçüncü noktaya zincir çekip, e, sık iğne başlıyoruz. Şimdi bir sonraki boşluğa da batıp sık iğne yapıyoruz. Buradaki altı sık iğneyi iki başta iki sonda bırakarak ortada iki tane sık iğne örüyoruz. Bu iki tane sık iğneden sonra doladık. Buradaki on beş zincirlik olan geniş boşluğa batıyoruz. Tığımızın başına dolamıştık. üç ilmeğimiz var. İkili trabzan örüyoruz. Bakın zincirin etrafını ikili trabzanla dolduracağız. Toplamda yirmi bir tane bu şekilde ikili trabzan dolduracağız. iki tane sık iğne ve toplamda on beş tane zincirin içerisine yirmi bir tane ikili trabzan dolduracağız. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinciyi de batıyorum. Şöyle düzleyelim. Bakın yirmi bir tane trabzanımızı ördük. Bu noktada yirmi birinciyi de battıktan sonra bir, iki tane boşluk atlayıp bir, iki tane boşluk atlayıp burada üçüncüye batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. iki tane ilmeğimiz var. Doladık. Tek seferde içinden geçirip sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık, sık iğne yaptık. Bakın bir iki tane atladık. iki sık iğne, bir iki tane kaldı. Doladık. Tekrar bu on beş zincirin içerisine toplamda yirmi bir tane ikili trabzan örmeye başlıyoruz. Bakın. Düzleyelim şöyle trabzan kısımlarında düzgün olsun. Bakın bu şekilde başta gösterdiğim gibi başlangıç ve bitişte bu şekilde olacak. yirmi bir tane ikili trabzan, iki tane boşluk atlayıp iki sık iğne, iki tane boşluk bırakıp tekrar dolayıp yirmi bir tane bu şekilde trabzanlarımızı dolduracağız. Ta ki son, e, on beş zincirlik noktamıza sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldik. Son yirmi bir tane ikili trabzanımızı ördük. Bakın Bu noktada ilk başladığımız sık iğnenin bir zincir çekip ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp çıkardığımız ilmeği diğer ilmeğimizden kaydırarak geçiriyorum. Ve kaydırma işlemine devam ediyorum. Bakın bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım, kaydırdım. Bir sonraki boşluğa battım. Artık trabzan kısmına geçtim. Bakın ilmek çıkarıp kaydırdım. Bir trabzan, e, baştan beri sayalım. E, birleştirdik, bir kaydırma yaptık. iki, üç, dördüncü kaydırma, beşinci kaydırma, altı ve yedi. yedi tane kaydırma yaptık. Yani burada bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepe boşluğuna kadar kaydırdık. Bir zincir çektim. beşinci trabzanın tepe boşluğuna tekrar battım. Kaydırma yaptım. Son noktaya battım. Sık iğne ördüm. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tekrar sık iğne ördüm. iki tane sık iğne ördük. beş ve altıncıya sık iğne ördük. üç zincir çekeceğiz. iki, üç zincir, bir boşluk bırakıp bir sonrakine direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. iki ilmeğimiz var. Doladık, sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir, iki, üç. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. İlmek çıkarıp sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıp sık iğne yapıyoruz. Bakın fileler oluşuyor bu şekilde. Toplamda beş tane file oluşacak. bir, iki, üç zincir, bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz, direkt sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci son filemizi yapıyoruz. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. İlmek çıkardık, sık iğne yaptık. beşinci fileyi de yaptıktan sonra e, sık iğnemizi tutturduk. üç zinciri sık iğne ile tutturduk. Bir sonraki boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp sık iğne yapıyoruz. Bakın burada da e, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört tane trabzan burada bıraktık. bir, iki, üç, dört trabzan burada bıraktık. beşinciye sık iğne battık. iki sık iğne, beş file, son iki tane sık iğne. Sonrasında şimdi diğer bir parçaya geldik. Bakın trabzan, yirmi bir tane trabzan oldu. Buradaki trabzandan sayacağız. Bakın baştaki bir, iki, üç, dört tane trabzan atlayıp beşinci trabzana direkt batıp burada sık iğne yapacağız. Son sık iğneden sonra direkt beşinci trabzana sık iğne yaparak başladık. Şimdi bir sonraki noktaya sık iğne yapıyorum.
üç zincir çekiyorum. iki, üç. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıp file oluşturuyorum. bir, iki, üç. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Bir boşluk, bir sonrakine batıp sık iğne. bir, iki, üç. Bir boşluk bıraktık. Bir sonrakine sık iğne. dört tane oldu. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine direkt sık iğne ile battık. Beşinci fileyi de battıktan sonra bir sonraki boşluğa tekrar bir sık iğne yapıyoruz. İki tane sık iğne yan yana. Bu sık iğneden sonra bir sonraki parçaya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepe boşluğuna sık iğne yaparak başlıyoruz. Diğerine de sık iğne. Sonrasında bir, iki, üç zincir, bir boşluk, bir sonrakine sık iğne şeklinde. Bakın bu şekilde filelerimizi oluşturuyoruz. Toplamda beş file olacak bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Aralarda geçişte herhangi bir, bir şey yok. E, iki tane sık iğne yaptıktan sonra direkt beşinci noktaya sık iğne batarak iki sık iğne, üç zincir, bir boşluk bırakıp filelerimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde tamamını, bütün parçaları bu şekilde örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik. Son noktamıza, son iki tane sık iğnemize de battık parçamızın. Şimdi ilk başladığımız, bakın, ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Tekrar ikinci sık iğnenin olduğu noktaya batıp tekrar bir kaydırma yapıyoruz. Ta ki üç zincire kadar, bu üç zincirin geniş boşluğuna kadar batıp ilmek çıkardık, kaydırdık. Şimdi bu noktada bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve mısır patlağımızı oluşturuyoruz. Yine aynı boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. Toplamda üç tane ikili trabzan öreceğiz. dört tane e, ikili trabzandan oluşturuyorduk. Şu noktada hatırlayalım. Bakın bu kısımdaki mısır patlaklarımızın aynısından yapacağız. bir, iki, üçüncü zincirin ortasına batıyorum. Bıraktığım ilmeği üçüncü zincirimin içinden geçirip bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Doladım. Bir sonraki file boşluğuna, üç zincirlik olan boşluğa batıp dört tane ikili trabzan dolduruyorum aynı boşluğa. iki, üç, dört. İlmeğimi bıraktım. İlk trabzanın tepe boşluğuna battım. İlmeği tekrar buradan geçirip bir, iki, üç zincir çektim. Doladım. Bir sonraki file boşluğuna. Daha önce mısır patlağını detaylı olarak yapmıştık. Burada çok detaylı anlatmayacağım. Hemen hızlı bir şekilde örmek istiyorum. üç zincirlik bir sonraki file boşluğuna dört tane ikili trabzandan mısır e, patlağımızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir. Dördüncü file boşluğuna her parçada beş tane boşluğumuz var. üç zincirlik, dört, bir, iki, üç zincir. Bir sonraki bakın beşinci file boşluğumuza batıp mısır patlağımızı oluşturuyoruz. üç, dört. Ve bu noktada bakın bu e, kesişen iki parçanın kesiştiği noktada, yani beş tane mısır patlağı yaptıktan sonra beşinciden sonra bir, iki zincir çekiyoruz. üç değil iki zincir. Doladık. Bir sonraki parçanın ilk file boşluğuna batıp mısır patlağımızı dolduruyoruz. dört tane ikili trabzan örüp oluşturuyoruz. Ve bir, iki, üç zincir. Bakın sadece kesişen noktada iki zincir, diğer mısır patlakları arasında üç zincir olacak. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu da tamamlayalım. bir, iki, üç. Bir sonraki file boşluğu. üç, dört. bir, iki, üç. Bir sonraki üç zincirlik olan boşluğa batıp dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ve ikinci parçanın beşinci mısır patlağını örüyoruz. Sonra bakın kesişen noktadayız. bir, iki zincir doladık. Bir sonraki fileye üç zincirlik boşluğa direkt batıp mısır patlağımızı örmeye başlıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim açıp. Şöyle düzlemekte fayda var. Bakın. Bu şekilde her bir parçada beş tane mısır patlağı olacak. Ee, burada aralarda üç zincir, sadece kesişen noktada iki zincir çekmiş olacağız. Şimdi bütün e, noktaları aynı şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olacağız.